Allah'ın hiç mi üzerimizde hatırı yok? Hiç mi hakkı yok Allah'ın? Bütün her şeyimiz sıfırdan ondan geldi ya. Hiç yoktuk ya. Dünyada esamesi okunan bir şey değildi diyor Allah Kur'an'da. İnsan diyor dünyada bilinen hiçbir şey değildi. Tamamen yoktu dünyada. Sıfırdan yarattım diyor. Teşekkür ederiz ya Rabbi. Bizi yarattın. Bizi dünyada bir varlık yaptın ya Rabbi. İnsan yaptın. İki ayak üstünde yürüyen biri yaptın, konuşturan. Kendine kul ettin. Böcek, yerde sürünen yılan, kurbağa yapmadın ya Rabbi. Müslüman yaptın arkadaşlar. Müslüman olmak çok büyük bir şey ya. Bunu da cennette göreceğiz. Müslüman olmak çok büyük bir şey. Müslüman olmak, ebedi cennette yaşamak, kafir olmak, ebedi cehennemde kaynamak. Allah muhafaza eylesin. Bunu da böyle anlayalım. Müslüman oldun, ebedi cennete yaşayacaksın. Kafir olanlar ebedi cehennemde kaynayacak. Şükredelim, bir de insanlar için dua edelim. Ya Rabbi insanlara hidayet ver. Ya Rabbi insanlara iman nasip et. Ya Rabbi insanları yola al. Böyle hep dua edeceğiz.